Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni gelen oyuna bakıyoruz. Büyük oyun. Takım günü. Bugün. Gördüğünüz gibi hemen büyük oyunu seçerim. Şuradan istediğim karakteri alabilirim. Karışmaz. Bu kalsın bence. Ayıcığım kocaman olur var ya. Boss olursam gider adamlar. Boss olursam bence. Hayır olmadım ya. Oy iki tane şey neydi onun adı? Niko muydu? Niko da Niko. İki tane Niko var. Bir de Miko var. Miko. Miko yok ama oyunda. Hiç kimse onu almamıştır. Canım tavana gidiyor. Lan boss nerede? Ya. Buradaymış. Evler boss derildi. Boss derildi. Oy. Lan boss derildi. Ayım ayım. Şimdiden patlayacağım lan. Halt mi? Oğlum halt mi diyorum, niye geldin? Bu üzerine yürüyeceğim zannettim. Oğlum canını ağır azaltıyoruz lan. Nikolar azaltıyordur canını. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Kaçıyor bak. Ayı. Ayı saldır ayı. Ayı güzel saldırı, tamam mı? O da zaten yakından. Aha. Arkadaşlar o bize yakından vurabiliyor. Bizi vuramıyor. Yakından. Ha canı doldu, haksızlık. Bir de oyunun en gıcık mana şu. Diye ses geliyor boss olunca. Yani büyük oluyor ya. Ondan. Bak. Ayı yani ayı. Ayımı öldürmüşler bir. Lan süre bitiyor. Becermem gerek bunu. Nerede lan? Hayır. Yaparsınız lan. Yapamadım mı? Lan vurun. Lan vurun. O kadar. O kadar. O kadar. Yürü, yürü, yürü. Allah Allah, sinirim bozuldu. Bir dakika.
Aklıma bir şey düşünmeye çalışıyorum. Bu olmaz Pam. Ben bu kalsın ya. Ya kesin bu sefer boss olacağım var ya, adamların ağzına ayısına ayıyla. Lan hayır, boss Frank. Frank bir şey yapmıyor. Abi Frank bir şey yapmadı. Doğru. Arkadaşlar burada bu oyun bittiğinde size bir tane gizem göstereceğim. Cia cia cia. Ama uzaktan vuruyor. Ben senden daha uzaktan vururum Frank abi. Bu. Şimdi kankalar ben bir şey yapıyorum. Kendimden yapıyorum böyle. Bir şey yemiyorum. Yani. Oba. Az önce yedim zaten. Lan aa, dondurdu beni. Lan Frank. Senin. Oha. Ayı. Ayı Frank. Oha, iki tane Nita varmış. Ben bunu da fark ettim. Nitalar yürüyün Nitalar. O bir de ikinciyi mi çıkarttın diyecek ayı. Frank adamı. Ayım açıldı lan. Tamam ayı vur ayı ayı. Ayı vur ayı. Bir daha geldi. İki tane ayı geldi orada zaten. Saldır mı? Saldır ayıcığım. Saldır yavrum. Saldır yavrum. Saldırın yavrularım. Saldırın yavrularım. Saldır yavrularım. Saldırın yavrularım. O ayım vur, ayı vur. Ayı vur ona. Ayı. Tamam. Hayır ayım. Ayımı şuraya bir yere. Hayır. Edgar. Lan! Nereye atlıyorsun? 13 canı kalmıştı. Neyse. Nasıl şey olabilirim? Düşünemedim.
El Primo olmaz. Tamam, ben bundan oynarım. Bence. Ben bundan oynarım. Ben niye inşallah boss olmuşum? Hayır. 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 Ondan Nita boss ya. Ben hiç boss olamıyorum. Neden? Şimdi sinirim patlayacak. Patladı. O da siniri patladığında. Benim olmam gerekti. O ne oluyor? Demek ki yanlış Nita'yı seçmişler. Şu Nita'yı yapalım diye. Benimki Nita'yı. Çünkü aynı. Uy, ne aferin. Dynamike. Dynamike geliyor boss üzerimize. Niye öldün? Ha, ölmemiş. Yukarıdaymış o. Lan nereye atıyorsun lan bombayı? Ay ayısı da şeyle. Oo, dondurdu. Ye can. Hayır. Canı. Vurun lan ayıya. Nitay sen buraya gelme. Lan git. Hayır, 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 hayır savaşıyor. Benim kazanacak ye. Oo, iyi tofa. Ayım bile öldü. Ne yaptın sen? Öldüreceğiz. Öldüreceğiz, öldüreceğiz. Mesela ben şunu becereyim bir top yapma işini. Becerdim. Dilimi de çıkarttım. Taşlan oluyor. Cia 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 cia. El Primo aferin. Lan! Nereye atlıyorsun? Kanka kazanacağız. Senin yüzünden kaybedeceğiz şimdi. Bu ne lan? Sen boksun lan. Hayır bu... Ölüm. <laughs> Hayır. Gibi yaparsın gibi. Lan oy oy oy. Hadi yapın. Hadi yapın. Hadi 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 yet. Yes. Süre bitiyordu lan. Onun süre kaldırın. Zaferle. Aşağı komşu geliyor lan. Buraya bile geliyor çok. Hem de çok sesli geliyor lan. Neymiş bu? Yeni görevlikler. Ay şuna baksana arkadaşlar. Büyük oyun geldi. Büyük oyun. Neyse ben bu sefer kesin şey olacağım. Boss. Bir tek ben mi girdim? Ha, 6 kişi. Puy puy. Tamam. Hayır. Melodi. Neyse Melodi uzaktan vuruyor. Ben <gasps> Edgar var onlarda. Ha bizim şey. Daha Colt var oynamasa. Aha oynuyor. Eymen şube meşu. Tuttum gene yumurtayı. Hayır atma. Bomba atma lan takımına. Niye bomba atıyorsun?
Gidelim gidelim gidelim. Yeni sezon gelecek. Yeni sezon geldi ya, bu kötü oldu işte. Oy acı acı. Lan! Ultisinden kaçtı bak sen. Şey. Melodiye. Gel lan. Bu arada arkadaşlar ben melodiyi açacağım. Ama daha açacak karakterim çok var. 27 var. Melodi açacağım. Ca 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 ca. Vur lan. Edgar vursana. Ne yapıyorsun Edgar ya? Neyse. Ay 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 ay, patladı. Patlama gitti sonunda. Hayır, kaybediyoruz. Genci koşun sana. Ayım. Ayım öldü mü ayı? Ayı ölmüş. Lan. Ya oynamıyorum ben ya. Sinirim patladı. Adamı beğenmeyeceğim ben. Beğenmiyorsam. Lan bu çıkmıyor lan. Büyük oyun. Boss'um. Vallahi boss'um. O Frank var lan. Ya. Neyse o. Boss'um. Aha ye. Oha. Ayım. Ayı operasyonu. Aa! Boss'um. Bak. Oo, patladım. Bomba yükü. 21 TL 33. Lan. Çok güzel oynuyorum be. Şş, arkadaşlar sesli olun.
Lan! Bana ne? Oha ama ya, ben oynamayacağım. Bana ne? Orada bir yedi. Burada. Oo. Teşekkürler kardeş bin altın için. El Primo nerede? El Primo. El Primo, El Primo. Sana vereceğim bunu. Çünkü senin hiper şarjını atacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun bu kadar olsun. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur oğlum, istek atanlar da buradan istek atabilirler. Şu an görüyorsunuz. Ve bay bay. Lan video kapanmadı.